Maksat burada tünelin suyla dolmasını engellemek.
Yeni kapı müdürüm biz. Müdürüm biz yeni kapıyız.
Müdürüm son hazırlıklar yapılıyor herhalde.
Sonrasında dinlerken de bırakıyoruz. Tamam, ben şimdi burada yukarıya çıkıyorum.
Haber ver. Marmaras'tan arayalım tekrar ya. Nerede yer bunlar?
Son kontroller tamam herhalde.
Hemen bir iki test yapacağız daha.
Test yani yapacağız. Saatte de hazır olacak.
Tabii tabii. Deneme sürüşlerimiz devam ediyor daha.
Bana bak.
1-2 saniye sonra, 1-2 saat sonra tamamen bitmiş olacak deneme sürüşleri. Başbakanımız tarafından açılacak.
Başbakan kendisi mi sürecek acaba?
Evet, sanıyorum kendisi sürecek.
Evet. İki durak arasında 14 dakika ve 15 dakika demiştiniz, değil mi?
Gazlıçeşme, Ayrılıkçeşme arasındaki süre 15 dakika 30 saniye.
Evet. Tüplü geçiş.
Tüplü geçiş yaklaşık olarak 4 dakikada Sirkeci'den Üsküdar'a geçişimiz gerçekleşecek.
Evet. Bugün saat şu ana kadar herhangi bir aksaklık yok.
Aksaklık yok. Tamamen her şey normal gidiyor.
Şu an seferleri normal yapıyorsunuz saatinde ama boş gidip geliyor, doğru mu?
Tabii tabii. Boş gidip geliyoruz.
Saat 3'e kadar bu şekilde devam edecek.
Evet. 3'e kadar devam edecek böyle.
Teşekkür ederim.
Boş durmasın yani şey. Hani.